Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki adet büyük borsa olan Gate ve Binance borsasının etkinlikleriyle karşınızdayız. Ee, öncelikle Gate borsası yaklaşık on milyon dolar değerinde bir etkinlik düzenliyor. Bir gamefi etkinliği. Bu etkinlik kapsamında toplamda on milyon dolar değerinde oyun N F T'leri dağıtılacak. Bildiğiniz üzere bu N F T kartlarıyla oyunları oynayaraktan güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Herhangi bir hacim şartı, para yatırma şartı bulunmuyor. Tek yapmanız gereken bir referans koduyla kayıt olmak. Ayrıyeten getirdiğiniz her referans başına da puan kazanacaksınız. Yaklaşık altı gün sonra da etkinlik sonuçlanacak. İkinci etkinliğimiz olan Binance borsasına gelirsek, burada da toplamda yüz bin dolarlık bir ödül havuzu mevcut. E, bu etkinlik de üç Nisan tarihinde sona erecek. Çeşitli görevleri yaparaktan puanlar topluyoruz. Bu puanlarla kutular açıyoruz. Kutularda arkadaşlar bizlere kripto paralar çıkabiliyor. Belirttiğim gibi burada da yüz bin dolarlık bir ödül havuzu mevcut. İsterseniz sırasıyla borsalarımıza geçiş yapalım. Ee, unutmadan belirteyim, bu etkinliklere sadece mobil uygulamalarından katılabiliyoruz. Aşağıya kayıt linklerini bırakıyorum. Oradan erişebilirsiniz. Evet, öncelikle Gate borsasına geçiş yaptık. Eğer burada herhangi bir hesabınız yoksa açıklama kısmına link bırakıyorum, oradan kayıt olabilirsiniz. Ee, buradaki etkinlik arkadaşlar bir gamefi etkinliği. Toplamda on milyon dolar değerinde N F T kartları dağıtılacak oyunların. Biliyorsunuz oyunlardaki N F T kartlarıyla oyunlar içerisinde güzel kazançlar elde edilebiliyor. Zaten oyunların ekosistemi de bu şekilde. Bu videodaki iki etkinlikte sadece mobil uygulamalar üzerinden yapılabiliyor. Ee, hemen ana sayfadaki gamefi butonuna tıklıyorum. Şu şekilde göstereyim. Şu an tam sol üst köşede bulunmakta. GameFi'ye tıkladım. Ee, buradan Gamebox butonuna tıklıyorum. Evet, ilk giriş yaptığınızda sizden bir onay isteyecek. Onayı verdiğinizde bu sayfaya erişebilirsiniz. Ee, burada görebileceğiniz üzere beş gün yirmi saatlik bir süresi kaldı etkinliğin. Ee, bu süre içerisinde puan biriktirebilirsiniz. Peki puanları nasıl kazanıyoruz? Hemen ona gelelim. Ee, buradaki Invite Friend butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ taraftaki altı haneli kodu girdiğinizde on tane bilet kazanmış olacaksınız. Ayrıca getirdiğiniz her referans içinde iki tane bilet siz, getirdiğiniz arkadaşınız da on tane bilet kazanacak. Etkinlik bu şekilde işliyor. Ee, önceki sayfaya geldim tekrardan. Bu arada kendi referans kodunuzu da sol üst köşeden alabilirsiniz. Ee, sol üst köşede Gamebox'ın altında yüz kırk dört yüz elli sekiz yazıyor. Ee, bu benim kendi referans kodum. Siz de kendinizinkini oradan alabilirsiniz. Şimdi isterseniz Binance etkinliğine geçiş yapalım. Evet, borsa hesabımıza giriş yaptık. Ee, şimdi Binance'ın canlı yayın görevini yapabilmek için sağ üst köşedeki daha fazla butonuna tıklıyoruz. Ee, açılan bölümde etkinlikler ve ödüller kısmına geldik. Binance canlı yayın butonuna tıklıyoruz.
Şimdi yukarıdaki afişte bulunan Play butonuna tıklıyoruz. Ee, burada görebileceğiniz üzere çeşitli görevler göreceksiniz. Yaptığınız her görev için de karşısında yazan miktarı kazanacaksınız puan olaraktan. Ee, her kırk puan içinde arkadaşlar Play butonuna tıklayaraktan buradan ödül kazanabileceğiz. Öncelikle günlük giriş yaparaktan puan kazanabiliyorsunuz. Etkinlik süresi buradan da görebileceğiniz üzere dört Nisan tarihinde sona erecek. Buradan günlük olarak giriş yaparaktan puanları topluyoruz. Altındaki günlük görevlere gelirsek buradaki görevler de sürekli olaraktan değişiyor bu arada. Ee, buradan görebileceğiniz üzere beş dakika izleyerek, on dakika izleyerek, kırk dakika izleyerek canlı yayınları, buradaki görevleri tamamlayabiliyoruz. Birazdan canlı yayınları nereden izleyebileceğimize geleceğim. Ee, hemen bir altındaki göreve geldim. Bir canlı yayın posterini paylaş diye bir görev var. Buradaki görevi yaptığımızda on puan kazanacağız. Onun altında ise kopyalanan bağlantıyı paylaş diye bir görev var. Bu iki görev aynı anda yapılacak. Hemen gelelim nasıl yapıyoruz. İkisi toplamda yirmi puan değerinde. Ee, bir önceki sayfaya geldim. Ee, burada görebileceğiniz üzere canlı yayınlar var. Sol üst köşesinde canlı yazıyor yeşil bir şekilde. Bir tanesine tıkladık. Ee, hemen aşağıdaki üç tane nokta yan yana olan bir bölüm var. Menüye tıkladım buradan. Ee, öncelikle soldaki paylaş butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz üzere birinci görevi tamamladık bu şekilde. Bir önceki sayfaya geldim. Yine aşağıdaki üç nokta yan yana olan menüye tıklıyorum. Bu sefer sağdaki butona tıklıyorum. Ee, bu şekilde kopyala dediğimde ikinci görevi de tamamlamış oluyorum. Önceki sayfaya geldim. Play butonuna tıkladım. Geldiğimde ise buradaki iki görev tamamlanmış olacak sizde de. Ee, bu etkinliği paylaşın diye bir görev var bir altında. Bunun için de sayfanın en üst kısmına geliyorum. Ee, sağ üst köşedeki oka tıklıyorum. Şimdi böylelikle buradaki görevi de tamamlamış oldum. Tekrardan aşağıya geliyorum. Bu etkinliğin paylaşım görevini de tamamladık. Arkadaşlarınızla mesajlaşın diye bir görev var. Buradan da görebileceğiniz üzere üç kişiye mesaj yazacaksınız. Ee, bunun için de arkadaşlar mesaj yazabilmek için de sizin üç kişiyi takip etmeniz, o üç kişinin de sizi takip etmesi gerekiyor. Ee, bunu da şu şekilde yapacağız. Bir önceki sayfaya geldim tekrardan. Buradaki canlı yayınlardan bir tanesine tıklıyoruz. Ee, buraya arkadaşlar beni takip edin diye mesajlar yazıyorlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Ee, bunları takip edin sırasıyla. İlla ki üç tanesi sizi takip edecektir. Ee, siz de buraya bu şekilde yazı yazabilirsiniz. Peki hem sizin hem de onların nasıl takip etmesini sağlayacaksınız. Hemen önceki sayfaya geliyorum. Ee, aşağıdaki menüden ben yazan bölüme geliyoruz en sağdaki. Burada takipçiler yazan bölümde sizi takip eden kişileri görebilirsiniz. Sırasıyla giriş yaparaktan bunları takip edin. Bu şekilde üçe üç takip etmiş olacaksınız. Bir önceki sayfaya tekrardan geliyorum görev sayfasına.
Evet, bu arkadaşlarınızla mesajlaşın görevini de yapabilmek için hem sizin üç kişiyi takip etmeniz hem de onların sizi takip etmesi gerekiyor. Ardından buradaki butona tıklay- tıklayaraktan üç kişiye mesaj yazın. Ardından görev tamamlanmış olacak. E, altındaki canlı yayındaki yorumlar kısmına gelirsek herhangi bir canlı yayına girerekten oraya arkadaşlar yorum yazın. Bu görevi de tamamlamış olacaksınız. Bunun dışında diğer insanları takip edin görevi için de zaten mesaj kısmında takip etmiştik. Bu şekilde bu görevi de tamamlamış olduk. Son olarak en alttaki görev için buradaki butona tıkladığınızda herhangi bir canlı yayına gideceksiniz. Ardından bu görev de tamamlanmış olacak. İsterseniz şimdi sandık açalım. Öncelikle şunları bir toplayalım. Sırasıyla topluyoruz. Toplamda seksen tane puanım oldu. Play'i tıkladık. Şimdilik bu çıktı. Tekrardan tıklıyoruz. Yine aynısı çıktı. Ekran kaydı burada durmuş. Ee, biraz önce gördüğünüz üzere iki tane N F T kartı çıktı bana Binance etkinliğinden. Ee, bu N F T kartları bir işe yaramıyor. Eğer ödül olaraktan direkt kripto para çıkarsa e, etkinlikten kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde Binance borsası etkinliğine katılabilirsiniz. Ancak Gate borsasının etkinliği daha büyük. Ona kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.